Şu anda Mecidiyeköy Meydanı'ndayız. Buradan karşıya geçiyoruz ve metro tabelasını geçerek düz ilerliyoruz. Metrobüs tabelasını takip ederek yürümeye devam ediyoruz. İleride karşımıza çıkan yönlendirme tabelasının gösterdiği şekilde alt geçide iniyoruz ve sağa dönüyoruz. Bir süre düz ilerledikten sonra karşımıza çıkan yürüyen merdivenlerden yukarıya çıkıyoruz. Sol tarafımızda metrobüs girişi yer alıyor. Turnikelerden geçip tekrar yürüyen merdivenlerden yukarıya çıkıyoruz. Platforma ulaştığımızda sol taraf Beylikdüzü yönü, sağ taraf Söğütlüçeşme yönüdür. Söğütlüçeşme yönüne yani sağ tarafa geçiyoruz ve gelen metrobüse biniyoruz. 6 durak sonra Uzunçayır istasyonunda ineceğiz. Metrobüs içindeki ekranlar ve sesli anonslar sayesinde durakları kolayca takip edebilirsiniz. Uzunçayır durağına indiğimizde istasyonun sonuna kadar yürüyoruz. Metroya istasyonun her iki ucundan da ulaşabilirsiniz. Biz istasyon sonundaki merdivenlerden aşağı iniyor ve sağa dönüyoruz. Beltur'u geçtikten sonra üst geçide doğru çıkıyoruz. Üst geçidin sonundaki sağdaki metro tabelasını takip ederek ilerliyoruz. Merdivenlerden iniyor, sola dönüp yürümeye devam ediyoruz.
Sol tarafta M4 metro hattı girişini göreceksiniz. Metro girişinden içeriye girip merdivenlerden aşağı iniyoruz. Ardından sağa dönerek yolun sonuna kadar düz ilerliyoruz. Yolun sonunda karşımıza çıkan merdivenlerden yukarıya çıkıyoruz. Sağa dönüyor ve ilerideki turnikelerden geçiyoruz. Merdivenleri takip ederek metro peronuna ulaşıyoruz. Sabiha Gökçen yönüne gitmek için sağ taraftaki perona geçiyoruz. Gelen trene biniyoruz. Toplam 19 durak sonra, yani son durak olan Sabiha Gökçen Havalimanı'nda iniyoruz. Metro içindeki ekranlardan ve haritadan durakları takip edebilirsiniz. İndiğimizde havalimanı tabelalarını takip ederek merdivenlerden yukarıya çıkıyoruz.
Turnikelerden çıkış yaptıktan sonra sola dönüp ve yolun sonuna kadar düz ilerliyoruz. Sabiha Gökçen Havalimanı'na hoş geldiniz. Bir sonraki rotada görüşmek üzere.